Değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımız Sayın Erdoğan'ın İran'a yönelik yaptırım kararını yeniden gözden geçirmesini bekliyoruz konu başlığını taşıyor. Değerli basın mensupları, İran'ın Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile işbirliği yapmaya ve nükleer faaliyetleri konusunda şeffaflık sağlamaya hazır olduğunu ortaya koymasına rağmen İsrail'in ısrarcı tutumu sonucu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2231 sayılı kararı kapsamında hukuka aykırı şekilde işleme konulan snapback mekanizmasıyla 2015'teki nükleer anlaşma kapsamındaki İran yaptırımlarının yeniden yürürlüğe sokulması Siyonist planın bir sonucu olmuştur. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından İran'a yönelik yaptırımların yeniden devreye sokulması üzerine Sayın Erdoğan'ın imzasıyla İran nükleer faaliyetleriyle bağlantılı onlarca kişi ve kuruma yönelik mal varlığını dondurma kararı alması, Türkiye-İran arasındaki milyarlarca dolarlık ticareti ve Türkiye'de yatırım yapma arzusu içerisinde olan İran vatandaşlarını da olumsuz yönde etkileyeceği muhakkaktır. Keza Sayın Erdoğan'ın bu yaptırım kararını imzalaması İran kamuoyunda ve özellikle Türkiye'yi seven Azeri Türkleri arasında da büyük infial yaratmış olduğunu müşahede etmekteyiz. Şüphesiz bu yaptırımın asıl amacı İran'daki gerginliği arttırarak güvenlik zafiyeti oluşturmak ve bölgedeki istikrarsızlığı tetiklemeye yönelik sinsi bir adım olsa gerek. Bölgedeki yeni istikrarsızlık ülkemiz başta olmak üzere diğer bölge ülkelerini de yakından etkileme potansiyeline sahip olacaktır. Değerli basın mensupları, bu nedenle Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tek yanlı kararı doğrultusunda İran'a yaptırım kararı alması yerine İran ile işbirliği yapması veya en azından arabuluculuk yapması daha büyük önem taşıyacaktır. İran Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile iyi ilişkiler içerisinde olmasına rağmen son dönemde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tek taraflı karara karşı koyarak edinimlerini yerine getirmemiş olduğunu açıkça görmek mümkündür. İran'ın müzakere masasındayken İsrail tarafından saldırıya uğraması karşısında kimsenin sesini çıkarmaması ve şu anda bölgede nükleer silaha sahip olan İsrail'e karşı hiçbir önlem Alınmaması büyük bir paradoks oluşturmaktadır. Türkiye ile İran'ın bölgesel işbirliği içerisinde olması artık kaçınılmazdır. Aksi bir durum da İsrail'in planlarına baş eğmek zorunda kalabiliriz. Ez cümle, Refah Yolu Hükümeti adına Ocak 1997'de Amerika Birleşik Devletleri'ne giden dönemin Devlet Bakanı Fehim Adak, ABD'nin hazineden sorumlu bakanı Robert Rubin ve Dışişleri Bakanı Madeleine Albright ile yaptığı üçlü görüşme sırasında Türkiye olarak bizler Rusya Federasyonu'ndan da doğal gaz alıyoruz. Onlarla da büyük ölçekte sorun yaşıyorsunuz. Neden Rusya'dan satın aldığımız doğal gaz sizleri rahatsız etmiyor da İran'dan aldığımız doğal gaz sizleri rahatsız ediyor? Bizler sadece Türkiye'nin ekonomik çıkarlarına göre hareket ediyoruz. Uygun fiyatla bulabileceğimiz her yerden doğal gaz alabiliriz cevabı üzerine ABD Dışişleri Bakanı Albright söyleyecek hiçbir söz bulamayıp sadece haklısınız demekle yetinmiştir. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'dan da aynı hassasiyet ve kararlılıkla adım atmasını beklediğimizi ifade etmek isteriz ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın İran'a karşı almış olduğu bu yaptırım kararlarını yeniden gözden geçireceğini umuyoruz. Bu Türkiye'nin komşularıyla daha iyi işbirliği ve iyi ilişkiler geliştirmesi açısından son derece önemli olduğunu vurgulamak istiyoruz. Çok teşekkürler efendim. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum.